Mehveş. Mehveş Hanım.
Ay, hoş geldin Serhan Bey.
Ne haber?
İyilik. Ne bu halin Serhan Bey? Fer kalmamış yüzünde, hasta mı düştün yoksa?
Yok yok yok. Hasta değilim de biraz öyle tadım yok. O yüzden buraya bir geleyim dedim. Şöyle bir havam değişsin.
Ne iyi ettin de geldin. Bir mantı açayım da geç otur şurada ye son kez. Nasıl olsa bir daha bulamazsın.
Neden son kez?
Satıyoruz burayı. Adil Sağlam diye birine borcumuz vardı.
Hı.
Büyük baş almıştık. İşler ters gidince ödeyemedik borcumuzu. O da icra başlatmış haliyle. Mecbur çıkacağız buradan. Ne yapalım artık?
Yok canım, olur mu öyle şey ya? Siz dürüst çalışkan insanlarsınız, işine bağlı. Ödersiniz nasıl olsa borcunuzu. Yok muymuş başka yolu bunun?
Öyle ama yok işte.
Hasan amca da üzülmüştür. Zaten de yaşlı adam. O ne diyor bu işe?
Ne desin, yapacak bir şey yok.
Yok, olmaz öyle şey. Ben hallederim sizin borcunuzu. Ne kadar borcunuz var bu adama?
Sen hep böyleydin eskiden de. Ne iyisin Serhan Bey.
Eksik olma. Merhaba. Kerim Adil Sağlam.
Buyurun ben size eşlik edeyim.
Kolay gelsin. Kerim Adil Sağlam.
Serhan Aksak. Değil mi?
Doğrudur. Memnun oldum.
Benle görüşmek istemişsiniz. Mevzu nedir?
Mevzu Mehveş'in çiftliği. Bu Mehveş Yaman, Hasan Yaman sizlere bir borcu varmış galiba. Ödeyememişler, bir icra gelmiş. Ben de onların borçlarını ödemek istiyorum. Yani işte bunu sizden rica etmeye geldim. Yazıktır. Yani ellerinden gitmesin o çiftlik.
Diyorsunuz.
Yani hem sizin işiniz görülmüş olur, hem onların işi.
Tamam, bana uyar. Benim finansçılarım sizin finansçılarınızı arasın. Aralarında halletsinler.
Harika. Sağ olun.
Etrafı gezmek ister misiniz?
Aslında çok isterdim. Ama biraz yoğun bir gündeyim. O yüzden geri dönmem lazım. İnşallah başka sefere.
Nasıl isterseniz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Komşu olduk.
Anlamadım.
Komşu olduk diyorum. Sarmaşık'taki eski evinizi ben aldım.
Öyle mi?
Öyle. Oya'dan aldım.
Oya'da.
Oya.
Sen nereden tanıyorsun Oya'yı?
Bizim geçmişe dayalı bir ahbaplığımız var.
Ahbaplık öyle mi?
Bahsetmedim.
Yok, hiç bahsetmedi.
Komik bir şey mi var?
Aslında var. Yani bence komik. Birinin böyle bir şeylere dahil olması, hani zaten fazla olduğu bir resme girme çabası bana oldum olası komik gelmiştir. Bir de kendini hiç tanımadığın birinden daha akıllı saymak gülünç.
Doğru söylüyorsun aslında. Mesela şu çiftlik meselesi. Sana ne değil mi? Alacaklı benim. Borçlu onlar. Yani zaten fazla olduğum bir resim. Değil mi? Şöyle yapalım o zaman.
Ben icrayı geri çekmeyeyim. Zaten entegre için yeni bir yer arıyordum. Orası da denk gelmiş olsun.
Olsun. Bırakalım icraya girsin. Sonra bakalım kim alacak.
Bakalım.
Görüşürüz.
Görüşeceğiz.